Kadraj programından hepinize mutlu haftalar diliyorum sevgili izleyenler. Yeni haftanın herkese umut, mutluluk getirmesini temenni ediyoruz bu ekranlardan. Ve yine gündemimizde oldukça yoğun olacak sevgili izleyenler. Aslında yoğun derken bazı e, maddelerimiz var. Onu ön plana çıkartacağız bugün yayınımızda sizlerle birlikte. Yine tabii sizlerden gelen talepler doğrultusunda, istekler doğrultusunda, şehrin e, sıkıntıları noktasında iletmiş olduğunuz her şeyi bu ekranlardan hafta içerisinde her gün on iki otuz ile on üç, on üç arasında sizlerle birlikte e, paylaşmış olacağız sevgili izleyenler.
Tabii hafta yoğun dedik. Geçtiğimiz hafta özellikle bir mesaj geldi haber merkezimize. Biz de bu konuyu araştırdık. Nedir, ne değildir diye araştırdık. Nevşehir Devlet Hastanesi'nde neler oluyor başlığı adı altında konuşma gereği hissettik sevgili izleyenler. Nevşehir Devlet Hastanesi'ne geçtiğimiz ay içerisinde hepinizin bildiği üzere sağlıkta e, yeni personel alımları gerçekleştirildi ve bunlar da e, Sağlık Bakanlığı'nda kura ile belirlendi. Ama bu kurada öyle bir isim çıktı ki e, gökten inermiş gibi tabiri caizse Nevşehir Devlet Hastanesi'nde bu arkadaşımız sen çok bilgilisin, donanımlı mısın mesajı verilerek daha henüz işe başlayan yeni süreç oldu ki burada koordinatörlük görevi verildi. Hangi siyasinin yakını ise o ismi biz biliyoruz ama ilerleyen zamanlarda tabii ki açıklama gereği duyarsak o ismi açıklamaktan da çekinmeyiz sevgili izleyenler. Öyle bir siyasinin yeğeni ki bu arkadaşımız e, devlet hastanesinde yıllardır e, adeta derler ya dirsek çürütmüş insanlara, hemşirelere, sağlık çalışanlarına birdenbire koordinatörlük görevi veriliyor. Ve bu koordinatör burada bulunan hemşirelere, e, sağlık çalışanlara talimatlar yağdırıyor, emirler veriyor. Tabii bu durum karşısında sağlık çalışanları e, hakkını aramakta tabii ki biraz e, burası zaten Türkiye biliyorsunuz. Ama ben bunu şikayet edersem yerimden edinirim. Örnek veriyorum Hacı Bektaş'a sürülürüm, Kozaklı'ya sürülürüm derdinden sus pus olmuş durumdalar. Ama e, tabii ki onca o kadar e, sağlık çalışanı varken burada her ne hikmetse buraya görevli e, daha henüz on beş yirmi gün bilemediğiniz bir ay oldu başlayalı işe o insana koordinatörlük görevi veriliyor ve buradaki o koordinatör isim de e, tabii ki siyasilere güvenerek burada e, yıllarca emek vermiş olan hemşirelere, sağlık görevlilerine talimatlar yağdırıyor. Bu anlamda aslında burada büyük iş Sağlık İl Müdürü Doktor e, Hasan Tartar'a düşüyor. Bu anlamda Hasan Tartar bu konuda ne gibi çalışmalarda bulundu veya o arkadaş konusunda ne gibi yaptırımlarda bulunacak, bunu bekleyip hep beraber göreceğiz. Tabii bu tür şikayetler AK Parti İl Başkanlığı'na da gelmiş durumda sevgili izleyenler. Nitekim AK Parti İl Başkanlığı'nın da bu konuda ne gibi bir tavır sergileyeceği merak konusu kamuoyunca. Nevşehir Devlet Hastanesi'nde skandallar bitmiyor dedik ama işte en büyük skandalın bir tanesini sizlerle paylaşmış olduk. Daha henüz e, ilk maaşını almamış bir insan burada koordinatör yapılıyor ve bu koordinatör de kendini o kadar yüksekten görüyor ki hemşirelere, sağlık çalışanlara, utanmasa doktorlara bile talimat yağdırmış, yağdıracak pozisyona gelmiş. İşte Sağlık İl Müdürlüğü'ndeki Devlet Hastanesi'nin son durumu bu sevgili izleyenler. Sağlıkta hani hep çağ atladık deniliyor ama ne yazık ki çağ bu tür insanlarla atlatılmadan adeta eski çağlara gidiliyor. Bu gibi insanlara, burada prim verenlere yazıklar olsun demekten başka bir şey elimizden gelmiyor.
Bugün e, Türkiye İstatistik Kurumu Nevşehir'in göç oranını açıkladı sevgili izleyenler. Göç oranları şu anda ekranlara geldi. Nevşehir iki bin yirmi dört yılında on dört bin dört yüz on yedi göç aldı. Tabi bunun yanı sıra da on üç bin yüz otuz üç kişi ise Nevşehir'den göç etti. Başka bir şehire gitti veya e, memursa e, tayin gereği gitti veya e, baktı Nevşehir'den ben ilerleyemiyorum dedi. E, çeşitli illere gitti ama istatistik bu şekilde sevgili izleyenler. Türkiye e, İstatistik Kurumu Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Nevşehir iki bin yirmi dört yılında on dört bin dört yüz on yedi göç alırken on üç bin yüz otuz üç kişi ise Nevşehir'den göç ettiği bildirildi sevgili izleyenler. Türkiye İstatistik e, Kurumu Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından. Yine diğer bir konu sevgili izleyenler, hepinizin bildiği üzere yarın on beş Temmuz, on beş Temmuz e, programı Nevşehir'de de çeşitli etkinliklerle e, düzenlenecek. Bu anlamda arkadaşlarımız şu an ekranlara getirecektir. E, etkinliklerde neler var onu size bir kez daha paylaşmak fayda var aslında. E, saat onda kabir ziyaretleriyle başlayacak olan on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü saat yirmi birde ise Milli Birlik Yürüyüşü Borsa Kavşağı'ndan başlayıp Hükümet Konağı'na devam edecek ve burada e, yürüyüş sona erecek. yirmi bir kırk beş sırasında ise saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayacak olan program yirmi bir elli beşte Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam edecek. yirmi iki onda ise açılış konuşmaları e, yapılacak sevgili izleyenler. E, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde. Daha sonra yirmi iki otuzda ise hediye takdimi, şiir ve kompozisyonların okunmasıyla devam edecek programda yirmi iki kırk beşte e, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenecek olan sancak koşusunda sancak teslimi gerçekleştirilecek Nevşehir Valisi Ali Fidan'a. Saat yirmi iki ellide ise Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması e, tüm Türkiye'de olduğu gibi Nevşehir'de de dev ekrandan sevgili izleyenler izletilecek. yirmi üçte ise Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sesinden Biz Kısık Sesleriz isimli şiirle devam edecek olan program yirmi üç sıfır beşte ise on beş Temmuz konulu videoların gösterimiyle devam edecek. yirmi üç yirmide Sakarya şiiri, yirmi üç yirmi beşte ise kısa tiyatro gösterisi, yirmi üç kırkta Kahramanlık Türküleri konseri, sıfır sıfır on üçte Salah okunması ve sıfır on yedide ise İl Müftüsü Kazım Güzel'in dua etmesiyle sevgili izleyenler program sonlanmış olacak. Nevşehir Valisi de tüm vatandaşları hükümet konağı önünde düzenlenen bu programa davet etti. Ve yine e, aslında biz programa başladığımız günden beri gündeme taşımış olduğumuz bir Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü skandalı yaşanıyordu. Geçtiğimiz hafta bu arkadaş yine e, kalemi kağıda almış, ben kimlere şikayette bulunabilirim, kimleri savcılığa suçluda bulunabilirim diye hesap etmiş, kitap etmiş. Herhalde o nasip bize de düşecek diye bekliyoruz. E, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi en son e, eşinden sonra bir de yirmi üç bin kişinin veri kaybıyla ilgili e, Ortaya bazı şeyler çıkmıştı sevgili izleyenler ve bu yine Türkiye gündemine düşmüştü ama her ne hikmetse Rektör Aktekin bu konuyu da kendi uslubunca kendine göre yalanladı ama kime göre doğru kime göre yalan bunu hep birlikte göreceğiz zaman içerisinde. Çünkü nitekim yine diyorum Kişisel Koruma Kanunu veri, veri sitesinde de bu durum yazıyor. Ama Nevşehir Hacı Bektaş Üniversitesi bu durumu başka bir üniversitenin üzerine atmakla kurtuluyor. Ama çalınan e, bilgiler yine ne yazık ki Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi öğrencilerinin, akademisyenlerinin sevgili izleyenler. Tabi Rektör Aktekin tüm bunlar yaşanırken adeta kendine çalışıyormuş süsü veriyor. Nasıl bu çalışma? Çeşitli ziyaretlerde bulunuyor arkadaş kendince. Ee, daha sonra kamuoyunu değiştirmek için sipariş haberleri yaptırıyor. Sipariş haberlerle Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin bilimsel akademikte altıncı sıraya yükseldiğini söylüyor ama şunu unutuyorlar. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi e, Rektörü Aktekin orada da bir kurnazlık yapıyor aslında. Normalde akademisyenlerin sözleşmelerini imzalamaları için, yenilemeleri için her birine e, minimum bir tane veya ikişer tane e, akademik yazı yayınlamasında bulunuyor, talebinde bulunuyor. Eğer bunu yapmazsan tabii ki e, sizle sözleşme imzalamayacağım diye akademisyenlere zorluk e, şartlar sunuyor. Ve bu anlamda da akademisyenler de eğitime mi kendini verecek, yoksa e, üniversitede kalmak için ekmek parasını kazanmaya devam etmek için buna mı e, örnek verecek? Bunu tabii ki e, akademisyenler de bilimsel yazılarla devam ettiriyor ve bilimsel yazılarda da her bir akademisyen bir tane yazarsa zaten siz ona şart koşmuş oluyorsunuz. altıncı sıraya yükseliyorsunuz. Bu anlamda Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi aslında rektörü aslında burada bir şart kurnazlığı yapıyor. Niçin? Kendisini aklama politikasına bu yolla gitmeye devam ediyor. Önce çıkıp hesap vereceksin Nevşehir Kamuoyuna ey Aktekin. Diyeceksin ki ben eşim için üniversiteyi taşımadım diyeceksin. Ben eşimi üniversitede okutmadım diyeceksin. Ben yirmi iki bin kişinin verisini çaldırmadım diyeceksin. Ben o e, üniversitenin bulunmuş olduğu lojmanlarda garaj yaptırmadım diyeceksin. Ben bu lojmanlarda iki daireyi birleştirip tek daireye getirdim, e, getirmedim diyebileceksin. Bunlar diyebiliyor musun Nevşehir kamuoyunun gözlerine baka baka Sayın Aktekin? Yani bu anlamda siz sadece kendinize göre insanları yalanlıyorsunuz ama bir de gerçekleri vardır Sayın Aktekin. İşte e, eşinizi mezun ettiniz. Kendi rektör olmuş olduğunuz üniversitede. Bunu hep defalarca söylüyoruz. Ben üniversite rektörü olsam hangi akademisyen benim eşimi bırakabilir dersten? Açık ve net soruyorum. Hangi akademisyen bırakabilecek? Hangi akademisyen devamsızlığıma bakabilecek? Yani bir de gerçekleri var Sayın Aktekin. Yine aynı zamanda siz e, devletin cebinden kendi şahsınıza özel e, garaj yaptırıyorsunuz. Bunu gündeme getirince yalanlıyorsunuz. Oysa ki fotoğraflar her şeyi anlatıyor. Eşiniz konusunda e, bazı e, yalanlamalarda bulunuyorsunuz. Bunu fotoğraflar anlatıyor. Ve yine dönüp dolaşıyoruz. E, Veri çalınması konusunda bunu da her şey resmi rakamlar açıklıyor. Üniversitesi, Nevşehir Hacı Bektaş Üniversitesi'nin siz göreve geldiğiniz andan itibaren öğrenci sayısında düşüşler yaşandığını siz kendi üniversitenin sitesinde yayınlıyorsunuz. Bunu da yalanlarsınız siz. Yani size göre e, her şey doğru. Sadece ve sadece Nevşehir kamuoyu yalan konuşuyor. Gazeteciler yalan konuşuyor. Ama tek bir doğru var. O da Rektör Aktekin'in yapmışlıkları. Öyle mi? Öyle bir dünya yok diyoruz. Niçin? Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi e, sizin, bizim tüm Nevşehir'e mal olmuş bir kurumdur. Sizin babanızın bir çiftliği değildir. Siz oradaki lojmanları e, bir lojman kullanmak yerine iki lojman kullanma hakkınız yok sizin. Siz oraya kendi şahsınıza özel, orası sizin e, kendi şahıs eviniz değil, garajı kendi cebinizden yaptıracaksınız. Üniversitenin parası da değil. Ve dün, geçtiğimiz hafta Cuma günü Sayın Erdal kendisi söyledi. Maaşınız kadar döner sermayeden daha fazlasının parasını alıyorsunuz. Tabii ki sizin için koltuk sevdası farklı, üniversite sevdası farklı, Nevşehir sevdası farklıdır. Ben de o kadar para alayım, herkes o koltuğun gitmemesini ister. Bu konuda hak veriyorum ben size. Çünkü siz sadece sadece koltuğunuzu düşünüyorsunuz. Koltuğunuz sayesinde gelecek olan maaşınızı düşünüyorsunuz Sayın Aktekin. Siz Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ni düşünmüyorsunuz. Akademisyenleri düşünmüyorsunuz. Üniversiteye gelen öğrencileri zaten hiç düşünmüyorsunuz. Düşünmüş olsaydınız geçtiğimiz dönem kırk beş veya elli olan barajı altmış beş yapmazdınız. Sizin eşiniz çok başarılı, altmış beş yetmiş alıyor zaten değil mi Aktekin? Niye? Akademisyenler zaten sizin emrinizde. Hangi akademisyen sizin eşinizi bırakabilecek? Devamsızlıktan, dersten, herhangi bir şeyden bırakabilecek bir akademisyen var mıydı? Ve yine dönüp dolaşıyorum. Diyorsunuz ki bana iftira atıyor, atılıyor, algı operasyonu yapılıyor diyorsunuz. Çok şeffafsınız. Madem Rektör Aktekin, Allah, Kur'an, kitap diyorsunuz, ağzınızdan düşürmüyorsunuz. Eşinizi neden mezun olduktan sonra üniversiteyi Hacı Bektaş'a taşıma gereği duyuyorsunuz da eşiniz okurken üniversiteyi Hacı Bektaş'a taşıma gereği duymuyorsunuz? Çıkın bunun bir hesabını verin. Ve yine söylüyorum, Nevşehir'de bulunan hiçbir milletvekili, hiçbir siyasetçi, hiçbir belediye başkanı, bakın dönün bakın bu iki hafta üç haftadır gündemdesiniz. Hangi biri çıkıp da biz Rektör Aktekin'in yanındayız mesajı verdi Aktekin? Bunu bir sorgulayın kendinize, sonra bizi yalanlayın. Demek ki bizim yapmış olduğumuz haberler veya ulusala gündeme çıkan haberlerin hepsi doğru ki hiçbir milletvekili, hiçbir belediye başkanı, hiçbir sivil toplum örgütleri çıkıp da Rektör Aktekin bunları yapmamıştır, siz iftira atıyorsunuz, Rektör Aktekin Nevşehir için çalışıyor diyemedi.
Bunu bir sorgular insan değil mi? İşte o yüzden diyorum ya Sayın Aktekin, Nevşehir sizi istemiyor, siz de Nevşehir'i istemiyorsunuz. Sizin tek istemiş olduğunuz şey koltuk. O koltuğu da öylesine değil, para kazanıyorsunuz ya fazlasıyla. Maaşınızı da geçtim, döner sermayesiyle fazla fazla para kazanıyorsunuz. Sizin derdiniz sadece ve sadece Hacı Bektaş Veli Üniversitesi değil, sizin derdiniz bizlere göre, kamuoyuna göre koltuk. Nevşehir sevdasıymış, üniversite sevdasıymış, akademik başarı, başarıymış. Hiçbir şey sizin umurunuzda değil. Siz sadece kendinizi, yandaşlarınızı bu şekilde bir saltanat kurarak üniversite yönetiyorsunuz. Üniversiteye girişimizi yasaklıyorsunuz bizim. Ama o üniversiteye gün gelecek ben gireceğim, siz giremeyeceksiniz Sayın Aktekin. O üniversiteye soruşturma açmış olduğunuz akademisyene girecek, gezecek, siz giremeyeceksiniz. En azından akademisyenler ne yapıyor biliyor musunuz? Nevşehir merkeze çıksa, esnafa gelse, otursa, çay içse el üstünde tutarlar. Sizi hangi esnaf el üstünde tutar Aktekin? Bir söyleyin. Başınızda rektör olmasın. Profesör Doktor Semin Aktekin. Rektör değilsiniz. Kim sizi umursar Nevşehir'de? Ama yine diyorum, sayılı gün çabuk geçer. Gideceksiniz. O gideceğiniz gün ne yapacağım biliyor musunuz? Üniversitenin önünde geçeceğim, lokma tatlısı ikram edeceğim insanlara. Çünkü Nevşehir sizden kurtulmuş olduğu gün ben Lale Haber olarak, Lale Haber'in sahibi olarak üniversitenin önünde yemin şart olsun ki lokma tatlısı ikram edeceğim herkese. Geçmişlerimizin ruhuna olsun diyeceğiz ve herkese sizin gidişinizi kutlamak için hem davul zurna getirteceğim hem de lokma dağıtacağız. Çünkü Nevşehir, üniversite, akademisyenler, üniversite çalışanları, üniversite öğrencileri sizden kurtulmuş olacak. Sayılı gün çabuk geçer Sayın Aktekin. Ve yine dönüyorum. Şimdi arkadaşımız bir ekrana fotoğraf verecek. AK Parti Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan'ın fotoğrafını. Sizler de görüyorsunuz ekranlarda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Kızılcahamam kampında bir görüşme gerçekleştirdi Milletvekili Emre Çalışkan. Şimdi haberi biz yayınladık. Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü kısmında ama o kadar çok yorumlar gelmiş ki haber sitesine, lalehaber nokta com'a veya Nevşehir'de yayın yapmakta olan diğer haber sitelerine. Milletvekili Emre Çalışkan sizce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Nevşehir ile ilgili neler konuşmuştur? Ee, sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz sevgili izleyenler. Tabii ki bunu ilerleyen zamanlarda Milletvekili Emre Çalışkan e, kamuoyuyla paylaşacaktır. Buna hiç şüpheniz olmasın ama tabii benim yorumuma göre e, bakacak olursanız Milletvekili Emre Çalışkan bence birinci sıraya Rektör Aktekin'i konuşmuştur. İkinci sıraya çevre yolunu konuşmuştur. Üçüncü sıraya Nevşehir'in genel sorunlarını konuşmuştur. Ve bu anlamda e, Ben inanıyorum ki e, Rektör Aktekin e, bu saatten sonra Nevşehir'de artık çok zor duracak. Niçin? Size söyleyeyim. Arkasında duran YÖK Başkanı Erol Özüvar da şu anda e, gidecekler listesinde yer alıyor. Çünkü o kadar soruşturması var Rektör Aktekin üniversitede, YÖK'te, ama ne yazık ki Profesör Doktor e, Erol Özüvar da YÖK Başkanı da çıkıp da bir tane kelam edemiyor. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Aktekin'e e, soruşturmaları e, sadece yazıyla kalıyor, icraata dökmüyor. Halbuki icraata dökülmüş olsaydı zaten ikinci cezası olmayacak, olmuş olacaktı Rektör Aktekin'in ve rektörlüğü e, düşmüş olacaktı. Ama ben inanıyorum ki diyorlar ya adalet adalet, işte e, Milletvekili Emre Çalışkan e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la eminim ki rektör konusunu da konuşmuştur. Rektör konusuna bilgiler vermiştir. Ve o yüzden ben istiyor diyorum ki Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi, Nevşehir hepimizin. Bize Nevşehir'i e, dudaktan değil yürekten seven insanlar lazım diyoruz ve e, bu haberimizi de bu şekilde sonlandırmış oluyoruz sevgili izleyenler. Tabii bugün neler konuştuğumuzu tekrar e, bizleri izleyen izleyeceğimiz için tekrar söylemek istiyorum. Nevşehir Devlet Hastanesi'nde yaşanan bir koordinatörlük skandalı gerçekleşti. Bunu ekranlara taşıdık. Umut ediyorum ki Sağlık İl Müdürü e, Hasan Tartar bu konuya eğilmiştir veya AK Parti kanadı bu konuya eğilmiştir. Hiç kimse daha e, yukarıdan hep de daha on beş yirmi günlük işçiyken koordinatörlük görevi verilmez. Hemşireler, sağlık çalışanları orada ezdirilmez. Bu anlamda tüm sağlık çalışanlarımıza e, her zaman yanındayız ve bizi izleyen tüm sağlık çalışanlarımıza bir kez daha selamlarımızı iletiyoruz. TÜİK tarafından göç e, açıklaması yapılmıştı. Bunu ekranlara getirdik. Yine aynı zamanda on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı belli oldu. Bunları sizlerle paylaştık sevgili izleyenler. Yine Rektör Aktekin'in e, yapmış olduğu çalışmaları gündeme getirdik ve çok kısa süre içerisinde Nevşehir Rektör Aktekin'e bay bay müziğiyle e, veda edecektir. Buna en küçük şüphem yok. Bugün yanında o poz veren insanlar yarın selam bile vermeyeceklerdir bu Rektör Aktekin'e. Ve biz de yine diyorum Lale Haber olarak e, Rektör Aktekin gittiği gün e, burada üniversitenin önünde lokma ikram edeceğiz tüm vatandaşlarımıza. Ve son olarak AK Parti Milletvekili Emre Çalışkan'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesini ekranlara getirdik ve bu görüşmede neler yaşandı tüm kamuoyunu bunu merak etti ve bizler de kendimize göre yorumlarımızı kattık bu anlamda. Umut ediyoruz ki Nevşehir daha güzel günlere, daha verimli günlere, daha çalışkan günlere gelecektir. Bize yine diyorum tüm siyasileri buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Bize dudaklarından değil, Nevşehir sevdasını yüreklerinden gelecek insanlar lazım diyoruz. Ve yarın yine aynı saatte on beş Temmuz Salı günü, her ne kadar resmi tatil olmuş olsa bile bizler yine bu ekranlarda sizlerin evlerine, ekranlarınızda konuk olmaya devam edeceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek ümidiyle mutlu günler diliyorum.